Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı üstünüze olsun. Bugün Rahman'ın nefesinden 17. Tevhid ayeti olarak geçen Taha Suresi 13 ve 14. ayetlerdeyiz. Ayetin zahiri açıklamasını bu videoda, batini açıklamasını da diğer videoda olacak şekilde düzenledik. Rabbim dilimizin bağını çözsün, sözümüz anlaşılsın inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ben seni seçtim. Şimdi vahyolunacak şeyi dinle. Şüphe yok ki ben Allah'ım, benden başka tanrı yok. Öyleyse bana ibadet et ve benim zikrim için dosdoğru namaz kıl. Taha suresinin genelinde Hz. Musa ile ilgili haberleri görürüz. Cenab-ı Hak Hz. Muhammed'e çok ağır bir sorumluluk mevkiinde olduğunu bildirince Resulünün kalbini pekiştirecek, kuvvetlendirecek şeyleri zikretmiş. Hak bu işe Hz. Musa'dan bahsederek başlamıştır. Çünkü Hz. Musa'nın başına gelen sıkıntı ve belalar daha büyük olup bu da Hz. Peygamber'in kalbini teselli ederek sıkıntılardan katlanmaya teşvik edicidir. Hz. Musa 10 yıldan fazla Şuayb Aleyhisselam'ın yanında kalarak ondan ilim almış. Bu süreçte de kızıyla evlenmiş. Bir zaman sonra eşi ve çocuklarını da yanına alarak kaldığı yerden ayrılmış. Bu çöl yolculuğunda bir gece ihtiyaçları olan ateşi uzaktan gören Hz. Musa ailesine beklemelerini söyleyerek yanlarından ayrılmış. Bir meşale ya da ateşin yanında bir kılavuz bulurum umuduyla gördüğü ateşe doğru yürümeye başlamış. İşte bundan sonra gelen ayetler Hz. Musa ile Rabbinin arasında geçen konuşmalardır. Ben seni seçtim ifadesine gelince ben seni hem peygamberlik hem de sana vereceğim o kelamım için seçtim demektir. Bu ayet peygamberliğin çalışmayla elde edilemeyeceğini işaret eder. Çünkü ben seni seçtim ifadesinde bu yüce makam ve mevki o bunu hak ettiği için değil, sırf Allah-u Teala'nın onu bu iş için seçtiğinden meydana gelmiştir. Şimdi vahyolunacak şeyi dinle. Hitabında ise Allah-u Teala'nın sonsuz heybet ve celali görünmektedir. Sana büyük ve ağır bir iş geliyor. Öyleyse hazırlan. Aklını ve gönlünü bütünüyle ona ver der gibi bir hitaptır bu. Ben seni seçtim ayeti Allah'ın sonsuz lütuf ve rahmetini, şimdi vahyolunacak şeyi dinle buyruğu da onun sonsuz heybetini ifade eder. Böylece Hz. Musa için birinci ifadeden sonsuz bir ümit, ikincisinden de büyük bir korku doğmuş olur. Ben Allah'ım, benden başka tanrı yok. Öyleyse bana ibadet et ayeti ise akaid ilminin yani inanç ilminin fıkıh ilminden daha önce geldiğine işaret eder. Yani imanın ibadetlerden daha önemli olduğunu belirtir.
Cenab-ı Hak Hz. Musa'ya önce tevhidi, ikinci olarak da ibadet etmesini emredince, üçüncü olarak da namazı kılmasını emretmiştir. Ayette geçen salat kelimesi namaz olarak alınmıştır. Allah'ın salat etmesi ise rahmettir. İbn Arabi Kur'an-ı Kerim'in ortaya koyduğu salatın iki yönünü dikkate alır. Bu iki yön Hakk'ın ve yarattıklarının salatıdır. Hakk'ın salatı, Hakk'ın kuluna merhametidir. Kulun salatı ise Hakk'ı müşahede etmektir. Yani Hakk'a tam anlamıyla erebilmek için yarattıklarından yüz çevirmesidir. Buna göre salat, her çeşit yönelişten uzak, kulla Rabbi arasında bir ilişki ve kavuşmadan ibarettir. Bu da ancak farz kılınmış, bilinen namaz sayesinde gerçekleşir. İbn Arabi, namaz sevgiliyi müşahededir der. Bu sebeple namaz kuldan düşmez. Çünkü sevgiliyi müşahede ettiren her şey aslında namazdır. Benim zikrim için ifadesi ise Allah'ı hatırlamak için. Çünkü onu hatırlamak, ona ibadet edilmesi ve namaz kılınmasıyla olur. Ya da bu zikri Allah'a has kılman, sadece onu zikretmen ve Allah'ın rızasını talep edip kazanmak için. O namazı gösterişe kalkışmadan ve bununla başka bir gaye edinmeden kılarsın demek istenmiştir.